Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel üzerinde internetten döviz kurlarının indirilmesiyle ilgili yöntemleri anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, işlemleri yapmadan önce sizlere bu konuda kullanılan teknikleri öncelikle anlatmak isterim. Bir tanesi şu. Excel iki bin on altıdan önce, yani bu sorgular, Power Query ekranlarını kullanmadan önce veri data sekmesinde bir web'den veri al, from veri al gibi bir, e, şeyimiz vardı, aracımız vardı ve şöyle de bir linkimiz vardı. Bununla kullanıyorduk. E, yine bunu, e, farklı bir adla Excel'in yeni sürümlerinde kullanmak mümkün. Peki sonra ne oldu? iki bin on altı çıktıktan sonra bu verideki, e, data bölümündeki veri al, get data'da from web diye artık normal linklerden de döviz kurlarına erişim, onları indirmek söz konusu oldu. Burada ne gibi linkleri kullanabiliriz? İşte Türkiye nokta gov nokta tr döviz kurları var. Merkez Bankası'na indiriyor. Aynı şekilde güvenileceğiniz ama özellikle belirtmek isterim, finans ve banka gibi sitelerin ve tabii onların H T M L taraflarından da indirilecek şekilde güvenilir sitelerin linklerinden de yapabiliriz. Bu linkler nasıl bulunur? Bunları da normal tarayıcınızda döviz kurları dediğinizde, e, gelecektir. Hepsinden indirmek mümkün olmayabilir ama öncelikle güvenilir sitelerden o sayfaları gördükten sonra o bağlantıları kopyalayarak, e, bu indirme işlemini yapabiliriz. Şimdi ben size her iki teknikte de, yani şu aşamaya geliyorum. Eğer Excel üç yüz altmış beş kullanıyorsanız, ben kullanıyorum. İsterseniz, e, eski aracı web'den veri al, get data from web İngilizcesi kullanarak bununla da indirebilirsiniz. Ya da gidip, e, güvenilir bir link buldunuz, o linkin H T M L tablosundan da indirebilirsiniz. Şimdi her ikisinden de sizlere yapmaya çalışacağım. E, gidiyorum. Senaryomuz işte buraya indirmek ve, e, döviz fiyat düzenli olarak tabii inmesini sağlamak ve daha sonra da, e, fiyatımızın döviz karşılığını bulmak olacaktır. Geldim üç yüz altmış beş sürümünde, bakın bu ara bölümüne gidiyorum. Burada web'den veri al yazarak ve daha önce bulduysanız bularak yapıyoruz. Get data from web İngilizce sürümlerde web'den veri al dedim. İşte bu eski sistem bu. Web sorgusu deniyor. Burada o linki giriyorsunuz. T C M B nokta gov nokta tr kurlar, e, kurlar today X M L diye böyle bir dosya. Bunu o, e, şuradaki şeye yazarsanız olmaz. Şimdi göstereceğim. E, ve uygun alanı seçiyoruz. İçeri aktar diyoruz. Burada ayarları falan var. Bakarsınız, ben zaman almamak adına onları geçiyorum. E, ve ayarlarından yine o sayfada yapacağımız ayarlar var. Bakın kurları indirmiş oldum. Alış satış e, gördüğünüz gibi e, kurları diyelim ki satış kuru, efektif alış satış hangisini istiyorsak diyelim ki bunu şuraya bunu uygun bir şekilde alabiliriz. Ee, bir on bine bölmek gerekiyor sanıyorum. Ee, farklı formatlarda indirdiğinizde bu işleme gerek kalmayabilir. Renklendireyim. I. Bu arkadaşlar e, yenile dedikçe yenilenecek e, ve e, güncel şekliyle gelecektir. Yani bastığınızda tekrar kendisini güncelleyecek. Kontrol Alt F beş ile Alt F beş ile sanıyorum e, görmüş olduğunuz gibi pivot tablo yeniler gibi veri kaynağını yenileyecek. Ve gelelim buraya I üçte buraya geliyoruz. E, bunun dolar karşılığını bölü e, sayfamızın e, I üçündeki yere sabitleyerek, değil mi? F dört ile yaparak işte iki doksan T L'ymiş. Ve e, yenilendiğinde, değiştiğinde otomatik olarak fiyat sisteminde döviz karşılığı güncel bir şekilde olacak. Bu birinci yöntemimizdi. Şimdi bunu silelim. Şimdi gelelim link meselesine. Onları da dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası buradan buldum. İsterseniz diğer bankanın sitesi. Buradan bu linki alıyorum. Yani internette yapacağınız döviz kurları aramasından sonra bu tür linkleri bulabilirsiniz ama gov nokta tr'ler, güvenilir banka ve finans kurları olması e, tabii ki e, doğru olacaktır. Bakın burada veri sekmesine, data sekmesine gittim. İster buna from web, bu farklı bir şey. İsterse de buradan web'den aynı şekilde. Buna gidip from web. Buna mutlaka bir U R L'i yapıştırmak zorundasınız. O X M L sayfası U R L değil. O getirmeyecektir. Ondan emin olabilirsiniz. Buna bildiğiniz U R L, yani güvenli sitelerin aldık. Bundan sonrası artık query ekranına geliyor. Burada uygun tablolarda, hani diğer sitelerde H T M L'de destekliyor olması lazım. Burada görünüyor zaten. Geliyor gördüğünüz gibi. Değişik yükleme seçenekleri var. Dönüştürme, eğer işlem yapmak için çarpma, bölme vesaire sorgular bölümüne bakın, e, yapabilirsiniz. Biz direkt yükle load diyelim. Yeni bir sayfaya kurlar inecek. Bu arada bunun güzelliği, buradan istediğiniz sıklıkta günde üç kere beş kere belli saatlerde üç saatte bir yenileme yapabilirsiniz. Açık olduğu sürece yenileyecektir. Burada da aynı şekilde e, bunu aldıktan sonra e, buraya hani e, bir format şeyini e, yapalım. Yine bir bölme işlemi gerekecek sanıyorum.
Bölü on bin on sekiz altmış üç ve normal yine ürünlerime geldim. E, eşittir burası e, bölü ürünler sayfamdan burayı sabit F dört ile sabitleyerek alıyorum. Böylelikle e, fiyat listem açtığımda üç saatte bir, iki saatte bir güncellendiğinde fiyat listeme de normal dolar karşılıkları da güncel karşılığıyla gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, tabii Excel üç yüz altmış beş kullanıyorsak sizlere e, bu güvenilir linkler yeterli olacak. Yani X M L sistemimizi kullanmaya gerek yok artık. Ama illaki onu kullanacağız diyorsak X M L'li linkten, o zaman da buradan Get Data from Web veri alı e, bularak, yazarak ondan sonra onu ekrana getirerek o şekilde de indirebilirsiniz. Bunun dışında tabii bu aynı zamanda internetten mesela sanıyorum Hal nokta gov nokta tr var. O tür gıda şeylerini, hal ürünlerini yapabiliyor. Özellikle gov nokta tr listelerden başka başka da fiyatları, e, borsaydı vesairede e, indirecek şekilde, benzer şekilde indirerek de kullanabilirsiniz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.